Spor denilince akla hemen futbol gelir. Belki de basketbol ya da koşu, atletizm. Peki spor denilince aklınıza wushu gelir mi? Yakın zamanda bir takım usulsüzlüklerle gündeme gelen Wushu Federasyonu haberleri çıkınca birçoğumuz önce Wushu ne diye sorduk. Meğerse Türkiye'de federasyonu bile varmış. Biz de sizin için Türkiye'de federasyonu olan sporları araştıralım derken önce olmayanları bulduk. Olup da olduğuna şaşıracaklarınızsa bir sonraki videoda. Bu videoda henüz Türkiye'de federasyonu olmayan ya da düzenli yarışmaları yapılacak seviyeye gelmeyen 10 spor dalını derledik. İşte henüz Türkiye'de olmayan 10 ilginç spor dalı. Buyursunlar. Videolarımızın daha sık ve kaliteli olması için beğenmenizi ve abone olmanızı da rica edelim. Tchoukball. Evet, böyle bir spor var. 1960'ların sonlarında İsviçreli biyolog Hermann Brandt tarafından geliştirilen tchoukball, 7 oyuncudan oluşan bir takım sporu. Handbola benzeyen bu spor önce biraz karışık gelebilir. Burada paslaşma var ve şut da fileye çektiriliyor. Amaçsa gergin fileden seken topu yakalamak diyebiliriz. Tchoukball, İsviçre, Almanya, Fransa, İtalya, Japonya, Tayland gibi ülkelerde federasyona sahip. Netball. Bu sporda Türkiye'ye yabancı. Netball'un anavatanı İngiltere ve 125 yıllık bir tarihi var. Santra var futbol değil, pota var basketbol değil, el var handbol değil, adında net var voleybol değil. 7 kişilik takımlardan oluşan ve bir fileli çembere adımsız ve sektirmeden paslaşarak sayı atmayı hedefleyen bir spor dalı olan netbol, Türkiye'de ilk kez Denizli'nin Tavas ilçesi Kızılcabölük mahallesindeki Hanife Ahmet Paralı Meslek Teknik Anadolu Lisesi kız öğrencileri tarafından geçen yıl oynanmaya başladı. İzlemesinin keyifli olduğunu söylemeliyiz. Skibobbing, kayak bisikleti. Gelelim kış sporlarına. Bu alanda Türkiye hayli gelişkin ama bir branş var ki o henüz Türkiye'de yok. Skibobbing, Türkçe'ye kayak bisikleti olarak çevrilen bu sporda haliyle kullanılan bir araç var. Şöyle bir araç o da. Gördüğünüz gibi eski bir spor ve uluslararası düzeyde yarışları da yapılıyor ve bu sporun oldukça tehlikeli olduğunu da belirtelim. Kickball. Beyzbolla futbol birleşirse ne olur? Kickball olur. Aslında bu sporun tarifini böyle basitçe yapabiliriz. Mesela bakın, bu beyzbol, bu da kickball.
Keyifli mi? Pek Avrupa ve Türkiye için değil sanki. Polo. Polo bir İngiliz sporu mudur? Hayır, değildir. Çünkü polo bir İran sporudur. Evet, bu tam olarak böyle. Hatta polo oyunu UNESCO tarafından 2017 sonunda İran'ın maddi olmayan kültürel miraslar listesine alındı. Türkiye'de ise yok desek yanılmış olmayız. Bir kere bu sporun adını taşıyan markanın organizasyonunda sembolik bir maçta yapılmış. İngilizler mi? Evet, onlar bu sporda gayet iyi. Britanya'da bu spor kralların oyunu diye geçiyor. Tek teker sporları. Tek tekerle yapılan sporları da bir başlık olarak ele aldık. Gerçekten enteresan ve zorlayıcı bir icat olan tek teker, adı üstünde tek tekerlekli bisikletlere binip zaten yapılan bazı klasik sporların yapılması şeklinde oluşmuş. Mesela tek teker basketbol ya da tek teker hokey. Bir de bunun handbolu varmış ama onu bulamadık. Mahjong. Bir Hong Kong oyunu olan mahjong aslında satranç, tavla, dama gibi bir masa oyunu. Ve tıpkı satranç gibi onun da profesyonel turnuvaları var. Aslında daha çok bildiğimiz okey'e benziyor. Şimdi siz bu oyunu görüp de biz de okey varken bunu ne yapalım diyebilirsiniz. Haklı da olabilirsiniz ama işte mahjong uluslararası kabul edilen turnuvaları olan bir oyun olarak Türkiye'de olmayan sporlar listesinde yer alıyor. Hong Kong ve Tayvan dışında ABD, Hollanda, İspanya, Polonya gibi ülkeler de bu oyuna dahil. Shinty Hurling. Curling değil, hurling. Merak etmeyin, Türkiye'de Curling Federasyonu var. Dediğimiz gibi o konuya ayrıca gireceğiz. Bu ise Shinty Hurling. Nedir derseniz ufacık bir topla futbol sahasından daha büyük bir sahada raketlerle vurarak kaleye gol atma işi. Yani klasik futbolla tenis birleşmiş, üzerine de biraz beyzbol sosuyla böyle bir spor olmuş. Takımların 16 kişi olduğunu da belirtelim. Ana vatanı İskoçya. İskoçların yaydığı bir oyun olan Shinty Hurling, kurumsal olarak İskoçya dışında İngiltere ve İrlanda'yla, yani ada ve çevresiyle sınırlı. Bu sporun 100 yılı aşkın bir geçmişi var. Kroket, kriket değil, o Türkiye'de var. Bu kroket. 1700'lü yıllarda ana vatanı Fransa'da başlayan ve 1850'lerde İngiltere'de yaygınlaşan kroket, golfü andıran bir oyun ama kuralları bilardoya da benziyor. 4 tane topu görünüşü balyoza benzeyen ahşap sopalarla kalelerden geçirmeyi ve ardından da kazıklara çarptırmayı hedefleyen iki kişilik takımlar ya da teke tek oynanan sempatik ve huzurlu bir spor kroket. Mısır, İran, Güney Afrika, Çekya, Almanya, Meksika gibi ülkelerin de katıldığı Dünya Kroket Şampiyonaları devam ediyor.
Tabii Türkiye'de olmayan spor dalları bunlarla sınırlı değil ama biz daha çok uluslararası hale gelmiş ya da bu potansiyele sahip olanları derledik. Videomuzu beğendiyseniz daha da iyilerinin gelmesi için abone olmanız dileğiyle ondan sonra diyeceğimiz bir sonraki videoya kadar hoşça kalın diyoruz.